Aylardan Ramazan. Dikkatini çekince padişahın yavaş yavaş o dükkana doğru gitmiş. Bakmış ki bir ihtiyar elinde çekiç, elinde malzeme falan da yok ama vuruyor demire, tıkandı da tıkandı. Tıkandı da tıkandı. İyice dikkatini çekmiş. Girmiş kapıdan içeri. Selamun aleyküm baba demiş. İhtiyar bakmış ve aleyküm selam evlat. Ya nedir bu tıkanan, tıkandı da tıkandı diyorsun. Dikkatimi çekti, merak ettim. Anlat. Gel evladım gel demiş, otur anlatayım. Bundan aylar aylar önce bir rüya gördüm yavrum. Rüyamda çok büyük bir şadırvan, etrafında onlarca çeşme, kiminden oluk oluk sular akıyor, kiminden cığıl cığıl sular akıyor, kiminden tek tük damlalar düşüyor. Şaşırdım, dedim ki bu nedir? Nasip çeşmesi dediler. Şu kimin diye sordum. Oluk oluk akıyor. Padişah efendimizindir dediler. Şu kimin? Filan sadrazamındır. Şu kimin? Falan devletlunundur. Baktım bir tane böyle damla damla dökülen bir şey var. Bu kimin diye sordum. Bu senin dediler. Zoruma gitti evlat. Oradan bir odun parçası buldum. Dedim şunu biraz açayım da aksın. Ben açmaya çalışırken çeşme odun kırılmasın mı? Tıkandı. Damla da düşmez oldu. Evladım o günden beri ne kapımı çalan olur, ne dükkana gelen olur, ne bir iş olur. Aç, bir ilaç. Tıkandı da tıkandı anlayacaksın demiş ya. Boş boş oturuyoruz. Padişahın hikaye hoşuna gitmiş. Saraya dönünce emir vermiş. Bir hindi dolması yapın. İçini altınlarla doldurun. İftar vakti Üsküdar'da falan dükkanda bir adam var. Götürün ona verin. Hay hay devlettum. İftara yakın ikram gelmiş Tıkandı babaya. Ahali de öyle diyormuş ona. Tıkandı da tıkandı, adı Tıkandı babaya çıkmış. İkram gelmiş Tıkandı babaya. Almış, elhamdülillah demiş. Herhalde nasibim açılıyor. Güzel olacak bundan sonra. Bak durduk yere bir ihsan geldi. Ulan demiş ama şimdi bu hindi ben bunu iftarda yesem bugün iftar etmiş olurum da satayım ben bunu demiş. Satarsam belki 3 günlük iftar param çıkar. Komşusunun birine ya böyle böyle bir şey geldi demiş. Bu bana fazla, alır mısın? Adam bakmış, 5 akçe veririm demiş. İçi altın dolu hindiyi 5 akçeye almış. Tıkandı baba sevinç içinde hindiyi vermiş, dönmüş dükkana. İşte hadise <laughs> padişahın kulağına gelince padişah biraz hem gülmüş hem de heyheylenmiş. Ya nasipsizlik de bu kadar olur mu gibisine. Sultan Mahmud Han Tıkandı babaya bir güzellik daha yapayım demiş. Şöyle demiş, bir tepsi baklava hazırlayın. Her bir dilimin içine bir tane altın koyun. Götürün Üsküdar'a. Verin bakalım bu defa ne olacak. Şimdi Tıkandı baba bir gün evvel aldığı 5 akçeyle mutlu. Dükkanda gene tıkandı da tıkandı devam ederken kapı çalmış. Dün demiş size hindiyi gönderenler. Bugün de bir tepsi baklava. Elhamdülillah demiş Tıkandı baba. Sevinmiş. O sıra kapıda biri var, yan komşu bekliyor.
Baba yani istersen ben alırım, bir 5 akçe veririm, hatta 10 akçe de veririm bu tepsiye falan. O, olur demiş, ben ne yapacağım? Aç karnımı doyuramıyorum, tatlı mı yiyeceğim? Al bakalım. Bir tepsiyi vermiş yan komşuya, karşılığında 10 akçeyi almış ama keyfine diyecek yok. Haber saraya gitmiş. Sultan Mahmud Han bu defa hakikaten kızmış. Ya bu nasıl bir nasipsizliktir demiş ya. Böyle şey olur mu? Hele çağırın bakayım gelsin. Askerler gelmişler. Efendim hünkâr size emrediyor deyince hayrola filan. Bir diyeceği varmış. Biraz da ürkerek sarayın yolunu tutmuş. Tıkandı baba saraya gelmiş. Hünkârın huzurunda duruyor. Padişah meselenin aslını anlatınca Tıkandı baba bir yandan mahcup olmuş, bir yandan sevinmiş. Demiş ki baba ben baktım senin halin perişan. Tıkandı tıkandı. Sana hem bir ihsan olsun hem bir moral olsun diye gönderdim. Hindinin içi altın <laughs> doluydu. Sen verdin komşuya. Tepsinin içindeki her bir baklavanın içinde bir çil saray altını vardı. Verdin onu da komşuya. 3-5 akçeye sattın. Sen hakikaten nasipsizsin demiş ya. Tıkandı baba mahcup böyle ne yapayım hünkârım işte böyle hani tıkandı derken de buydu kastım filan. Sultan Mahmud Han keyfi gelsin ihtiyarın diye demiş. Getirin oradan hazine sandığını. Getirmişler öyle bir sandık. Getirin küreği. Demiş ki baba küreği daldırsan da küreğin üstünde olan altın senindir demiş. Tıkandı baba elhamdülillah ya Rabbi demiş, herhalde nasibimiz döndü falan. Sevinç içinde heyecanlı da küreği almış, ya Allah bismillah bir daldırmış. O heyecandan küreği ters daldırmış. Kürek sandıktan çıksa ki <laughs> üstünde bir tek altın. Tıkandı baba şaşkın. Sultan Mahmud Han celalli. Demiş yani vermezse mabut neylesin Mahmud. O söz bize oradan yadigar kalmış.